Yere süründü. Bütün evliyalar ondan sonra Ahmed-i Rafai Allah'a yalvardılar. Onu affetti. Dedi, bir daha böyle yalnız konuşma. Biz de yalnız konuşmayalım. Niye soğuktur, niye bahar bitti, bir şey görmedik biz böyle. Ne olsa, cehennem olsa baş bizim için en Allah emretmiş, o bize layıktır. Allah yani cennet verse yine onun keremidir. Ağlatsa yine onun kuluyuz. Affetse yine onun kuluyuz. Affetmese de yine onun mülküdür. Ne yaparsa yapar. Teslimiyet lazım bize. Onun için teslimiyeti elden etmeyelim. Sonra bir şeyden korkmayalım. Ne rızıktan, ne insanlardan, ne cinlerden, ne azaptan. Biz Allah'ın mesela cehennem Cenab-ı Hakk'ın celal sıfatının bir tecellisidir, bir bakış. Allah'ın sevgisi ateşleri söndürüyor. İbrahim, Seyyid Ahmed-i Rafai kocaman ateşlerin içinde oturuyordu, tiril tiril. O muhabbet-i ilahi, o aşk-ı ilahi, o ateşi ondan sonra çimenliğe, çimene dönüştürüyordu. Onun için biz Allah'a aşık olalım. Biz onun emirlerine sarılalım. Biz ondan başka bir mabudumuz olmasın diyorum. Anladın mı? Hadi Allah hepimizi hidayet etsin.